Omzuma tırman ve o anahtarı al lapacı, anladın mı?
Anladım da. Çek çek. Ay.
Dur! Hemen anahtarımı geri getir seni hırsız!
<laughs> Ay, ay. Diyorum ki acaba bu alazlı kılıç nasıl bir şeydir kaptan?
Herhalde yanmakta olan bir kılıçtır lapacı, öyle olmalı.
Ne? Ne kulağa korkunç geliyor.
Öyle bir kılıçla insan bütün dünyaya hükmedebilir. Belki de Tanrı ile konuşup hikaye bittiğinde onu bize vermesini sağlayabiliriz.
İşte kapı, bak.
Madem kapı açıktı, bunca zorluğa biz neden katlandık ha? Bu aptal anahtardan nefret ediyorum. İhtiyacımız olmayan bir şey için tehlikeye atıldık. Bir sorun var lapacı. Bu kapıyı kırmak için şöyle sert ve dayanıklı bir şey gerekiyor. İşte dünyanın en güçlü silahı karşımızda duruyor lapacı.
Ne kadar da acayip. Ay.
Yaklaşma lapacı, senin o kılıçtan çıkan alevlerle yanmanı hiç istemem dostum.
Ah, Suzanna, benim için sakın ağlama. Dizlerimin üstüne çöküp şarkı söylemek için ta Alabama'dan
Olamaz, bu kılıç yanmıyor, şarkı söylüyor, olamaz.
Bu bir hayal kırıklığı ama.
geliyorum.
Evet, hem de nasıl.
Ah, bir zamanlar bir çiftçinin bir köpeği varmış, adı da Bingo'ymuş. B-I-N-G-O, Bingo. Köpeğin adı Bingo'ymuş. Hadi şimdi hep birlikte.
Bu tuhaf şeyle bir ejderha nasıl öldürülür ki anlamadım.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu şarkıya bayıldım efendim. Köpeğin adı Bingo'ymuş. Bingo, bingo, bingo da bingo, bingo, bingo. Ay.
Öldürmemiz gereken bir ejderha var.
Yeniden merhaba. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi çılgın Jack derhal korkunç ejderhanın yaşadığı adaya doğru yola koyulur. Neyse, ben artık susayım.
Ejderhayı bulmak ve senin onu öldürmen için sadece 15 dakikamız var lapacı.
Belki de bu mağarada yaşıyordur kaptan.
Komik olma lapacı, öylesine korkunç ve büyük bir ejderha bir mağarada yaşayabilir mi hiç? Bence çok daha güzel bir yerde yaşıyor.
İçimden bir ses diyor ki o ejderha bu mağarada kaptan. Heh.
Öyle mi? Dikkatli ol lapacı.
Ay.
Hiçbir şey göremiyorum. Kibrit nerede lapacı?
Aha işte burada kaptan.
Hadi yak bir tanesini.
Heh.
Anne!
Kalk çabuk. Hiçbir şey o yakutu bulmama engel olamayacak. Olamayacak.
Ay o.
Nedir bu?
Müzik olabilir mi?
Bu müzik değil lapacı. Korkarım bizi yemeye gelen ejderhanın sesleri.
Çabuk kaptan, kılıç, kılıç!
Gerçekten bununla ejderhayı öldürebileceğimizi düşünüyor musun lapacı?
Ama o tanrı denilen şeyi öldüreceğini söyledi ya, biraz inançlı ol lütfen.
Tamam ama bundan pişman olacağımı çok iyi biliyorum.
Eğer bir baltam olsaydı sabah erkenden odun toplamaya giderdim. Sabah erkenden ormanda olurdum. Tehlikelerden uzak kalırdım. Aha, bu harika işte.
Baksana, daha cesaret verici bir şarkın yok mu? Farkındaysan bir ejderha bizi yemek üzere.
İşte kemikler, bunlar kemikler. Hadi sayalım onları. Topuk kemikleri ayak kemiklerine bağlıdır. Ayak kemikleri diz kemiklerine bağlıdır. Diz kemikleri diğer kemiklere bağlıdır. Ve o kemikler de bu kemiğe bağlıdır. Ve bazı kemikler de başka.
Ay yerinde durur musun? Sen böyle zıplarken kafanı nasıl kesebilirim ki? Ha, yapamam.
Ama kaptancım onu öldüremeyiz, baksana çok sevimli. Sanırım sizinle biraz daha oynamak istiyor ha.
Kes şunu. Bu ejderha onu öldürmemize izin vermezse Yakut'u nasıl alacağız?
Ona bir sorayım mı?
Sormak mı?
Ruf, ruf, bak gidi bak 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 bak. He, mavi yakutların içeride olduğunu söylüyor bak.
Yakutlar mı? Yakutlar mı? Birden fazla mı varmış?
Öyle diyor o.
Şimdi ne dedi?
İçeri girip o taşı seninle birlikte alacağım dedi bana.
Bu durumda kastettiği sen misin yoksa ben miyim?
Kaptancım kapıyı açmanı istiyor senden.
Pekala ama kelleme bir şey olursa seni sorumlu tutarım, bilmiş ol. Ay şunlara bak. Zengin olduk lapacı.
Heh.
Çabuk torbanı doldur ama dikkatli ol. Bir tekini bile kırayım deme sakın. Beni dinle. Şimdi bu yakutları sevimli ejderhamıza emanet edeceğiz. Manastır tanrısına mücevherini vereceğiz ve Grumbleguest'e dönüp krallar gibi yaşayacağız.
Ve Willy'e borcumuzu ödeyeceğiz.
Ne? Ha, evet, onu tamamen unutmuştum. Bak ejderhacık, bu mücevherlerle burada kalacaksın ve onları çalmaya kalkışan olursa derhal o ateşini püskürtecek.
Demek geri döndünüz ve mavi yakutu getirdiniz ha, bu harika, kendinizle gurur duymalısınız. Kafan tütüyor.
Evet, biliyorum. İşte o salak yakutun. Artık gidebilir miyiz?
Bir sorun var.
Evet, neymiş?
Sadece bir tek mavi yakut mu buldunuz?
Evet.
Bana yalan söylemiyorsun değil mi?
Tabii ki hayır.
Yani evinize döndüğünüzde sizi krallar gibi yaşatacak mavi yakutlarla dolu torbalarınız yok öyle mi?
Kesinlikle yok. Niye sordunuz?
Emin olmak istedim.
Artık gidebilir miyiz?
Teknik olarak evet. Kalmak istemez miydiniz?
Hayır, hoşça kalın.
Hadi ama pizza ısmarlarız, videomda var. Power Ranger'lardan hoşlanır mısın? Dışarıda yüzme havuzu da var. Hadi gelin lütfen. Tanrılar öyle yalnızdır ki.
Kötü bir şeyler olmadan gemimize binsek iyi olacak değil mi lapacı?
Kaptan, bana da o mücevherlerden biraz vereceksiniz değil mi? Ha?
Tabii ki lapacı, bana çok yardım ettin. Bu yüzden hisse alman çok normal bir şey.
Ay bu harika bir haber. Hayatımda hiç böyle değerli şeylerim olmamıştı benim. Dur bir bakayım şunlara. Oh.
Bu kadar çabuk sevinme lapacı. Bana yardım etmiş olabilirsin ama şimdiki soygunu tek başıma yapacağım. Eller yukarı. Ya paranı ya canını. Gördün mü? Ben son derece dürüstüm.
Neyse, hiç olmazsa kendimi aldatılmış hissetmiyorum.
Hayat böyle acımasızdır lapacı. İlk öğrenmen gereken parana dikkat etmektir.
Hoş geldiniz kaptan. Köpek balığı suratlı Willy deniz tavuğu için para yerine mavi yakutu kabul etti mi?
O gemi gangsterine aslında sadece bir aylık para ödeyecektim. Niye hepsini aldı hiç anlayamadım.
Belki de size yine işkence etmek ve çok pişmiş spagetti gibi yere sermek istiyordur efendim, olamaz mı?
Evet, bu olabilir. Bence onu alt etmenin bir yolu var aslında.
Neymiş kaptancım?
Köpek balığı surat Vili o kadar açgözlüdür ki mavi yakutla değersiz saçların farkını anlamaya uğraşmayacaktır bile. Hı?
Ay anneciğim, neydi bu şimdi?
Ha, köpek balığı surat gerçek mavi yakutu tanıyabilecek mi diye bir test yapayım dedim. <laughs>
<laughs> Sanırım uzun zaman köpek balığı surattan haber alamayacağız.
Bunun için Gumball Guest'ten uzaklaşması gerekmiyordu. Bu arada o ejderha sorununu hallettin mi lapacı?
Ay kaptancım, ona bir türlü kıyamadım. O kadar sevimli ve yumuşak ki ay.
Ne yumuşağı lapacı? Onun her yeri pullarla kaplı.
Her neyse canım. Onu güvenli bir yere yerleştirdim. Böylece sizin önünüze çıkamaz. Sizin hiç görmediğiniz bir oda var. Hani içi toz fıçılarıyla dolu var ya, işte orada. Mavi yakutları da yanına bıraktım ki onları kurusun.
Patlayıcı odasını mı kastediyorsun?
Evet işte orası. Bu adı bir türlü aklımda tutamıyorum nedense.
Seni az beyinli, ateş saçan bir ejderha, bir oda dolusu patlayıcı ve onca değerli yakutu bir araya mı koydun? Hemen onu oradan çıkar.
Hey.
Aşağı indiğimizde suyun bizi kaldırması için daha iyi dua etmelisin lapacı, yoksa senin için üzüleceğim.
Tabii efendim. Gerçekten de dualarım işe yaradı. Ay, harika.
Senin yerinde olsam yine dua ederdim.
Ben başlayayım bari. <laughs>